Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Teddy Bear oynayacağız.
Ben çok uzak.
Ama onun ikisi var. Birincisini bulamadık. Telefon oyunu gene. Göster bakayım bize telefon oyunumuzu. Ama arkadaşlar oyuna girmeden önce üç saniye içinde like atıp abone olun.
Telefonu. Bir, iki, üç.
iki ve üç arkadaşlar. üç saniye içinde like atıp abone olduysan sen çok iyisin.
Yes.
Abone olmayı unuttuk. bir, iki, üç.
Üç.
Eğer üç saniye içinde abone olduysan videomuza devam edelim.
Böyle, böyle mi oynanıyor?
Ah, böyle oynanıyormuş.
Hayır. Böyle değil.
Göz kırpıyor.
Ay, şuna bakın. Görüyor mı? Çok minik.
Bu ne?
Orada. Azıcık baş.
Başlamak için aa, yükle de.
Ay. Oyun koptu. Azıcık. Oy, oyna.
Oyna biliyorsun gibi davranıyor Yiğit ya. Bu ne? Arkadaşlar bir şey yazıyor. Okuyalım. Yüzyıllar boyunca Ara Hedanı Hedanı'nın yöntemi altında canlıların barış içinde yaşadığı bir krallık vardı.
G yön de göster. G yön.
Şöyle tamam.
Hı, geçtik.
Kraliçe Beatrice arı kraliçesi sevilen bir hükümdardı. Adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yarattıklar arasında denge mükemmeldi. Ta ki arılar kovanda farklı bir tür bal üretmeye başlayana kadar. Kısa bir süre sonra yeni tat ve bu mor renk herkes tarafından sevildi. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akılsızlık hayvanlar gibi arkadaşlarına kötülük yapmaya başladılar. Kimse arıların neden kendi krallıklarına zarar zarar vermeye başladığını bilmiyordu ve krallığın sakinleri karşıya koymayacak kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arılar ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilenmediğini fark etti.
Bu direniş onların kaybına neden oldu. Ayılar ayı köyünü bastı ve herhangi gibi bir isyanı önlemek için onları hapsetti.
Şarjımı, şarjımızı göstereyim mi? Bakın şarjımıza bakın.
Evet.
Geçtim yanlışlıkla.
Neyse ki bir ayı saldıran kur, kurtulmayı başarmış ama şimdi ne yapıyorsun Yiğit?
Miau. Pen, penceremi gösterdim.
<laughs> Arkadaşlar biz bunu okuyup gelelim yoksa çok uzun olacak.
Evet.
Arkadaşlar başladık.
Biz aç.
Yatıyoruz.
Ne oldu ya bunun? Kafam karıştı. Neyse kaçayım ya.
Yiğit konuşturuyor bunu. Bir saniye bir şey yazıyor.
Bu ya. Bu ne?
Dur Yiğit. Zıplamak için A'ya bas. Şuna bas.
Ha, iki kez var mı?
Yok bir tane bas. Bakayım. Bir tane basma.
Bu da dövüyor.
B, B'ye bas diyor. Bas ve
Bu şaka adam.
yumruk atma. A, A artı A ne?
Şaka.
İki kez A'ya bas. A çift zıplama.
Hmm.
Ne diyor işte? Dur. Yerdeyken saldırmak için B'ye bas. Bu kuklaların üzerinde saldırmayı dene.
Aa.
Saldırmayı dene kuklaların üzerinde.
Eh. Eh.
Oh tamam yeter yeter. Kuklayı öldürdün.
Eh.
Devam.
Buradan ne yapacağız? Bu
Hiç kendine doğru çekme. Zor çekeceğim kamerayı.
Tamam.
Ee, ne yapacağız? İki kez çift A'ya. Aa bir şey yazıyor Yiğit.
Hmm.
İkisine de basman gerekiyor. Hem A'ya hem B'ye. Yapabilecek mi?
Ay kafamızı vurduk.
Aa yaptı. <laughs> Evet. Sarmaşıklara tırman.
Tırmanıyorum. Güzel. Ya ben bu bu da ah boymuyoruz.
Alttan geç. Altta boşluk var mı?
Hmm.
Var. A yazıyor orada. A'ya bas zıpla diyor. Ha, tamam.
Çok iyi. Güzel.
B'ye bas diyor orada. Yiğit taşa yumruk atsan ne olacak? Taş vardı ya geride. Yok geride geride.
Hmm.
Bir taş vardı ya. Ne?
Hmm.
Vuruyoruz. Ah yere çakıldı. <laughs>
Hmm. Hmm. Ona kolyemizi verdik.
E, kollarını verdi.
Hı.
Taşa. Tövbe.
Anam yıkacık. <laughs>
<laughs> Bu ki? Bakayım. Bir saniye.
Oy. O dedi ya tarafta.
Hey Brian. İşte burada, buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklamaya başlardım. Sen arıların tutsak etmediği tek ayısın.
Uykum geldim.
Devam. Bence dostlarımızın özgürlüklerine kavuşmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler ver- verebilirim.
Gel tekrar. Ve.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Yatmak
Elini çek. Arılar ayıları Kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Neyse ki Kaplumbağa köyüne giden zemin henüz çalışıyor. Hadi gidelim. Sonra Karalı Vadi'ye gidebiliriz. Ve sonra da Bemotep çölüne gidelim. Aa, başlıyoruz galiba.
Evet. Aa evet.
Yine göz kırpıyor.
Biz yine biz yine biz yine biz.
Evet, biz göz kırpıyoruz.
Am oy.
Taşın olduğu yere gel. Gel. Taş bizi itmesin.
Geriden verdim. Geriden.
Elini neden veriyorsun?
Verdim işte.
Neyse biraz hızlı hızlı oynayalım.
Bu ne ne? He, vereceğim elimi. Seviyorum elimi.
Elini geri al.
<laughs> Aydım. <laughs> Ama daha güzel. Et taktım. <laughs>
Elini veriyorsun ya taşa.
Aa. O taşı birlikte zıpladık.
<laughs> Taş nerede?
Taşı suyun içine. Bir suyun içine girebiliriz.
Elini verdin taşa. Elin hala var. Demek ki buradan sonra elinle geçmen gerekiyor.
Hmm. Şurada yasak bir şey var mı? Var mı? Ha bundan nasıl? Ben ayırmıyorum.
Alamazsın.
Ben ayır. Ha evet doğru. Şuradan zıplaya zıplaya. Aa, ama
Arkadaşlar biraz sonra videoyu bitirelim. Biraz hızlı oynayalım Yiğit.
delik orada.
Evet, koş. Bak arkadaşlar, dediğim mor su şuradaki su.
Oh.
Bekle, mor suyu göster Yiğit. Bak arkanda mor su var. Bak mor su, şu mor su arkadaşlar. Deliğin içine gir.
Evet.
Ne var deliğin içinde?
O, o, o beni hipnotize ediyor.
Hipnoz mu?
Evet.
Ay, hipnoz etmesin arkadaşlar.
Evet. O yüzden uçtum.
Bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız. Evet arkadaşlar, bunun ikinci bölümüne gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Sizi çok seviyoruz.
Evet. Ah, ah.
Öptük.